Lan! Lan dümdüz. Dümdüz. Dümdük. Sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Yine tek seferlik bir iş yapacağım. Şimdi bir oyun böyle bir şey seçelim. O yük. O bu şu. Ha, ama en iyi ücret hangisinde? İyi İyi ücret. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, üç bilmem kaç. İşi alıyoruz abicim. Şöyle al. Arkadaşlar bu arada e, yeni bir joystick aldım. Kol gamepad. Gamepad aldım. Onunla oynayacağım. Yani ikinci aslında bundan önce bir iki üç tane oynamıştım. Hani niye oynamıştım dersin. Test için. Test amaçlı oynamıştım. Onun için oynamıştım. Yoksa zaten işim olmaz. Bilmediğim işlerle. Bir dakika. Fare ya, şunu kapat ya. Sevmiyorum öyle. Gereksiz. Ee, kendi navigasyonu var gibi mi geliyor? Aynen. Var. Şunu aslında kapatırız acı. Ee, nereden kapatıyorduk? F üçe, F üçten olaya girdik. Heh. Şimdi şöyle. Gel abi gel gel gel. Hop tamamdır. Lan dur. Lan dur. Ağır gel. Yavaş gel dostum. Arkadaşlar e, Gamepad'le ilk video çektim. E, ama ondan öncesiyle ve antrenmanla oynadım. Güzel oluyor, eğlenceli oluyor, gayet güzel. E, işte bakalım. Adam akıllı oynayabileceğiz mi? Bunda. Yavaş, ağırdan ağırdan mevzuya girelim. Ses işte köşeden kaldı. Ee, lan çarpacağız mı? Ha, şimdi çarpmayalım da şey. Yavaştan yavaştan gidelim abi. Basmıyoruz. Böyle yavaş yavaş gideyim dedim. Basayım ya. Biraz hızlanalım yani. Dünya anam. Abi bir türlü durduramıyorum ya. Bir yol yolda dengede tutturamıyorum ya. Şimdi titreşimiyle oynadığım için o ad nedir <laughs> bilmiyoruz. Bilmiyorum. Titreşimi ile oynadığım için titreşim şeyiyle biraz tutturamıyorum yolu açıkçası. Şöyle vitesi alçaltalım.
Yavaştan yavaştan. Kola kamyonunu aldık gidiyoruz abi. Coca-Cola'nın kamyonu. Şöyle ağırdan ağırdan yavaş şöyle vitesi de indir abi. Hop, ikinci viteste. Şuraya bir kavşağa dönelim. Şöyle. Yavaştan yavaştan. İkinci vitesten alalım abi olayı. Şimdi hızlan abi. Evet. Aslında yavaş gidiyorum. Hızlanmak dediğimde yani öyle ikinci, üçüncü, dördüncü vites, vites, vites attım ben. Fazla hızlı gitmek istemiyorum. İlk oynayışım olduğu için gamepad'le. Fazla hızlanmak istemiyorum açıkçası. Şimdi para mara gider. Boş iş. <laughs> Ee, neyse ya. Belki benzin yeter mi ya? Bakalım. İleride görürsek uğrarız. Şöyle. Ağırdan ağırdan alalım abi benzin şöyle. sekiz. Yani ben kola kamyonu diye dalga geçtim ama yani Iveco da iyidir. Ne hakkını yemek olmasın ama iyidir gerçekten güzel. Öyle bazen dalga geçerim. Sıkıntı yok. Lan oğlum ters yere girdik lan. Lan yavaş. Ha buradan döneceğiz değil mi? İndir abi vitesi indir, vitesi indir. Hop. Yine iki ile girelim abi mevzuya. bir ile girek dur. Ağırdan ağırdan yavaştan yavaştan vitesi de attıra attıra. Devam et. Allah yavaştan yavaştan. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar biraz sesim kısılmış galiba artık nasıl olduysa. Ee, falan. Bonzaiciler gibi çıkıyordu sesim mi? Öyle çıkıyordu. Şimdi düzeldi gibi geliyor. Hızlamak istemiyorum ya. Ondan böyle sağdan sağdan yavaştan yavaştan gidiyorum. Lan lan oğlum çarpacağız. Bak. Uyuz herif. Mal herif. Aa, şuradan şöylece girelim. Bak. Vites indir ya. Ardından hafiften de yavaşlayalım. Şöyle. İndir abi vites indir ya. Yola dikkatli gidelim. Dümdüz yol olduğu için. Çıktık çarptık mı zaten yol önceliği onun olduğu için. O adamların olduğu için kilitlerler dört yüz euroyu. Ben kredi çekeceğim dört yüz milyar. Yani oyunda. Ee, garajımı falan geliştireceğim işte. Öyle işçi falan alacağım. Günlük ama yani aylık falan herhalde beş yüz euro mu ne öyle bir şey lazım.
Bakalım abi. Geliyor mu? O adam geçsin. Şöyle mevzuya girelim hadi. Allah'ın izniyle girdik şöyle. Ağırdan ağırdan aldık. Lan yavaş. Lan dur lan. Lan arkadaş gamepad zor ya. Ama yani eğlenceli gerçekten, e, bir direksiyonla nasıl oynarsan bununla da öyle oynuyormuşsun gibi. Lan çarpacaktım. Oynuyormuşsun gibi oluyor. Ee, gayet iyi, güzel, eğlenceli, hoş. İyi oluyor. Kırayım mı? Abi sana kırayım mı? Dayı sana kırayım mı? Yumurta kırayım mı? Lan lan lan. Şşt. Neyse. Ee, arkadaşlar zaten bundan sonra da gamepad'le devam edeceğim için videolara sıkıntı yok. Gamepad'le devam edeceğiz artık. Bunun motoru zorladık ha baya. Gamepad'le devam edeceğim. Belki arada bir böyle şeyle giderim. Klavyeyle. Belli olmaz. Benim işim. Dışarıdan biraz gidelim ya. Ha, eskiden Nefes Underground iki vardı ya. Misal onunla nasıl giderdik? Hep dışından da kokpit, kokpit falan yoktu onda. Drift falan atardık ki bizim tırla öyle bir şansımız yok. <laughs> Aradan aradan şöyle alalım da. Vites düşürüyoruz. Yavaşlıyoruz ama ben kullanamıyorum ya böyle. Bu ne? Sıralıya mı alsaydım, ne yapsaydım? Daha doğrusu basit otomatiğe mi alsaydım? Şu an sıralı da gerçi. Şuradan şuradan girek de. Lan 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 gir. Lan. Oğlum bak. Kim milyon zaten bilmiyorum. Vallahi az paramız var. Beni dinden imandan çıkarmayın bak. Dalarım size. Paraya kıyar dalarım. Ayık olun adam olun. Ee, abi en sağa gittik. Girdik. Uyuz uyuz gidiyoruz bak. Hatalı hatalı. Nasıl trafik kurallarına uyalım ya. Lan! Ulan! Trafik kural dedik. Ne yaptık? Ulan param yok dedim. Anlayışsız herifler. Oğlum bak B M W'ci seni öldürürüm ha. Ne kaza yapmış numarası yapıyor. Şerefsiz. Hani lan sen de kaza? Hayattayım lan, yol tıkayacağım.
Geçin de göreyim sizi hadi. Geçin de göreyim sizi. Dur. Ha geçin de göreyim. Uyuzlar size. Lan. Kaza diyorlar, dört yüz milyonu kilitlediler ya. Şu parayı ne zorluklarla alıyoruz. Ben diyorum abi kredi çekeceğim. Ödeyeceğim. Aa, tuttuk arkadan girdik adama. İyi mi? Lan benzin alak ya, benzinimiz az en son. Baktığımda. Daha doğrusu videonun başına baktığımda. <laughs> Azdı. Aradan aradan. Yavaştan yavaştan alalım. Bim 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 bim. Di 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 dim. Ray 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 ray. Şöyle. Lan bak. Lan. Dur. Şöyle vitesi indirelim de. Hmm. Şöyle. Evet, yavaş. Şöyle de kalkacağız zaten. Ee, kapat. Onunla benzinimiz az. Mazot fiyatı bir kırk altı olmuş. Vay be. Zam gelmiş. Gerçi Polonya'da falan bundan ucuz ya. bir otuz altı falan. Kalkalım. Zaten yakıt masraflarımızı şirket karşılıyor. Karşılamasa zaten yolda bile kalırım. Abi çünkü dokuz yüz euro ne demek abi? Verir misin ya mazota? Katiyen ben vermem abi ya. Yolda kal daha iyi. Öyle bir şey olabilir mi? Hop. Ne yapıyorsun? E şimdi biraz hızlanmaya başladık dedik. Vuracaktık ha. Vallahi hızlanmaya başladık aradan aradan. dokuzuncu vitese çıktık ha. Rekor denemesi yaşıyoruz şu an. Ulan dümdüz gireceğim lan. Dümdüz gireceğim lan. Lan dümdüz gireceğim lan. Lan lan dümdüz. Dümdüz. Dümdük. Dümdük girdim. Dümdük girdim abi. Lan gaza geldik. Dümdük girdik. Ulan sana ne oldu lan? Dayı bir şeyin var mı?
Ulan dümdük girdik. Neyse yola devam et. Onun bir şey yoksa benim bir şey yok lan. Ulan onuncu viteste de kaldık, iyi mi? Rekor denemesi dokuzuncu vitese geldim. Kendi çapımda. Onda zaten bir cacık olmadı, bir cacık olmadı yani. bir milyonluk hıyardan iyi bir cacık olur mu? Ulan kendi kendimize laf soktuk be. Gireceğim lan dedim. Bir girdim. Gireceğim lan dedim, girdim. Yüzde altı mı? Ne, evet herhalde öyle bir hasar var zaten. Galiba. Tam olarak bakmadım ama hasar var. Bak ah. Dur. Bir dakika. Nasıl giriyorduk lan? Oha. Çüş. Ulan. Ulan var ya. Ne gitti be? Gitti para. O kadar uğraştık paramız gitmesin diye. Yine gitti para. Eve giren paranın, daha doğrusu eve giren demeyeyim, bu tıra giren paranın bereketi olmuyor ya. Bir çikolata harcıyorsun iki milyarın gidiyor. Bir çikolata alıyorsun, ona para harcıyorsun, iki milyarın gidiyor abi. <laughs> Devlet bize bakmıyor. Aha bak. Yola çıktık. Hadi ona bir çıkayım. Bir ona çıkayım. Girdim mi? Bak. Bak önüme kırıyor. Bak golfçü dayı bak. Seni öldürürüm ha orada. Alkol adamın aklını alırım ha. Beyin cerrahı değiliz ama adamın aklını lüp diye alırız koçum. Daha yeni ki kaza gibi. Kendi aklımızla aldık anasını satayım. onuncu vites. İyi gidiyorum lan. Helal bana. Tı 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 tı, nazar değmesin. Hadi. Kaç kilometrem kaldı onu da bilmiyoruz da gerçi. Aa ya ben o kazada lan gidiyordum, adam hızlı gidiyordu, bir yavaşladı, fit girdim adama. Yazık oldu bana. Neyse. Hadi be. Lan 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 lan. Lan oğlum bak. Siz ne sakat adamsınız. Yavaşlayın ya. Tabakhaneye tabak mı yetiştireceksiniz lan? İşte buraya kıracağım ben de.
Lan ne uzun yolmuş ya. Kilometremiz kalmış, tamam. O da bir şey. Lan lan lan. Şşt, oğlum bak. Titreşimle oynuyorum. Bak. Arada bir öyle yola bakmayınca küt diye gidivereceğiz ha. Adamlara bak be, altına almışlar küçücük arabaları. Gelmişler amcasına selam çakıyorlar. Hadi be. Bir yol bitmedi abi. Ne iş ya? Ne uzun yolmuş. Ne olmuş be? Zaten şehire girdim mi ben az çok anlamıştım gibi ya, anlamıştım. Çünkü e, lan oha, fail fail fail, rezil olduk. Şehire girdiğimizi anlamıştım dedim. Bildiğin olay benzinlik çıktı. Hala şehire giremedik. Ama girmek üzereyiz. Lan oğlum bak, elimden bir sakatlık çıkacak. Bak git şuradan. Lan abi bak, kilitlediler, görüyor musun? Lan lan dur, uçma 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 lan. Lan yavaş lan lan girme lan. Oh. Abi ne yaptım ya ben? dört yüz milyon kilitliyorlar bak habire. sekiz yüz milyonumuz gitti, ayıptır, yazıktır, günahtır bize de ya. Ekmek parası peşinde koşturan adamlarız biz ya. Günah değil mi bize de? Yavrum bize de günahtır. Hadi be, az kaldı yola zaten bitmesine. Oo. Uuu kadamera. Uuu kadamera. Lan lan. Fren, frene bas lan. Lan bas. Birinci vitesteyiz daha zaten. Devam et. Hanover.
Vay be. He wow. He wow. Ha, tamam. Öğrendik. Tır güzel. Şekil bir kere. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Oo, vurdum yan yatırdım adamı. Ezdim üstünü çiğnedim. sekiz yüz doları kitlediler, kitlediler zamanla. Oo bak güzel oldu ha. Vurdum adamı yan yatırdım. Ezdim üstünü çiğnedim. Zamanla kitlediler, zamanla zamanı. Güzel oldu ya. Can sıkıntısından artık şarkı uydurduk be. Şarkıdan altıncı vitesteyiz değil mi? İki al abi. İki al. Dur. Test bir. Şöyle hafiften bakalım yola. Evet şöyle. Abi sarıda geçerim ben bak. Bana bakma. Bana bakma, kusuruma da bakma dayı. Lan oğlum bak durun bir. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz. Rezil ediyorsun bizi burada. Bak ayıp oluyor. Ama dümdüz dalacağım abi. Şey bakar mısın be? Lan adamlardan yol istiyoruz, adamlar yol bile vermiyor ya. Günahını istesem vermez be. Şöyle. Burası Almanya. Welcome to cehennem. Böylece bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Do lan. Lan. Oo, bayağı para kitlemişler ha. Neyse arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Dostça kalın. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı da unutmayın.